Bunca yıllık emeğim, savaşım, mücadelem. Hepsi boşa gider.
Bırakmasaydınız keşke. Siz söylemiştiniz bir asker olmayı her zaman baba olmaktan üstün tutarım diye. Bırakmasaydınız o vakit öldürselerdi beni.
Bunu mu tercih ederdin?
Neden yapmadınız? Sizin için Türkleri bu topraklardan atmak daha mühim değil mi? İntikamınız, askeri başarılarınız benim canımdan daha mühim değil mi?
Haddini aşma Teğmen. Yapmadım çünkü başka planlarım var. Sana son bir şans verdim. Bunu iyi değerlendir. Senin için yapılan fedakarlığının hakkını ver. Şimdi ilk vazifen o başhekimi bulmak. Onun cezası derhal kesilmeli. Albay Stavros geldi mi? Mustafa Sami'yi derhal tutuklayın. Canlı istiyorum. Teğmen size yardımcı olacak.
Emredersiniz kumandanım.
Siz söylemiştiniz bir asker olmayı her zaman baba olmaktan üstün tutarım diye. Bırakmasaydınız o vakit öldürselerdi beni.
Bunu mu tercih ederdin? Haddini aşma Teğmen. Yapmadım çünkü başka planlarım var. Sana son bir şans verdim. Bunu iyi değerlendir. Senin için yapılan fedakarlığının hakkını ver. Bunca yıllık emeğim, savaşım, mücadelem. Hepsi boşa gider.
Bırakmasaydınız keşke. Neden yapmadınız? Sizin için Türkleri bu topraklardan atmak daha mühim değil mi? İntikamınız, askeri başarılarınız benim canımdan daha mühim değil mi?
Şimdi ilk vazifen o başhekimi bulmak. Onun cezası derhal kesilmeli. Albay Stavros geldi mi?